Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası deniyoruz. Reklam değildir. Arkadaşlar ya yüz bir görüntülenmiş önceki bir abone almış. Gerçekten üzülüyorum bu kadar. Yani bir YouTube'dan sıkı yani tamam sizi eğlendirmek için güzel bir, bir fikriniz olsun diye bir video yapmaya çalışıyorum. Ben para harcıyorum. Maliyetli videolar yani bunlar. Çok ucuz videolar değil. Şöyle ah. Oh. Beyaz Dubai arkadaşlar, altın kaplı. Sonra yemin ediyorum. Böyle. Ah. Açtım arkadaşlar. İnanamıyorum oha. İlk defa kapa kapağındaki ne gibi yapan bir Dubai çikolatacısı. İlk defa bakın kapağıyla aynı. Orada bak inşallah içi de aynı olur. Oy. Yani iç şöyle arkası tam değil ama arkası şöyle göstereyim. Var bazı fotoğraflarının kapak fotoğrafı YouTube'da gö gözükmüyor yani öyle. Gözükmüyor fazla. O yüzden yani videoya girmemezlik yapmayın. Ben aşağı ne açıyorsam o Dubai çikolatası. Hmm. Bir dakika ya. Çok iyi bu arada. Bir dakika, bu ne Elif? Kadayıf, Antep fıstığı, kremalı. Üstüne küçük. Reklam değil bu arada. He, krema varmış bunda. Çok iyi. Tavsiye ederim. İndirimde de şu an. Yani şu an indirimde benim aldığım yerde. Nereden aldığımsa Beşiktaş. Aşağı gittim bayağı. Bir saat, iki saat yolla gittim. üç dört saatte gittim Beşiktaş'a, aldım geldim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorsunuz. Hadi bay bay.